Evet, merhaba arkadaşlar. Tavşanlarımı gönderdim. Böyle kocaman yeni bir kümes oldu burası. Yerde bakın. Annem. İçerisinde gölge oldu tavuklarım. Buradan çıkmıyor gündüz. Çünkü bahçede pişiyorlar. Bahçe inanılmaz, gölge bile olsa sıcak oluyor. Burası karaltı oldu. Gördüğünüz gibi üstü tahta, serin tutuyor orayı. Şöyle de bir her yer tahta oldu şu an onlar için. İdeal. Serinde oturuyorlar böyle. Evet, bahçemiz aşırı sıcak. Evet, civcivler de buradaymış. Tavukların kapısı burasıydı hatırlıyorsanız. Şu sol tarafta tavşan kapısıydı ama artık tavşanlar yok. Böyle bir şey oldu işte. Sadece tavuklarımız var artık. Şu sağdaki tavuğumuz yumurta yapacak. Şunlar daha civciv geziniyorlar. Şu hanımefendi de civcivdi, büyüdü ama horoz mu tavuk mu daha çözemedik. Evet, o tarafa doğru artık. İyi. Evet, buralarda yok. Yumurta yok. Kafalarına göre takılıyorlar işte. Hava aşırı sıcak. Onlar için burası çok iyi oldu. Evet, söylediğim gibi tavşanlarım bir süre olmayacak. Belki daha sonra yine alırım. Annem, horozum. Sıcak mı? Bakın şu anda kapı açık, kimse dışarı çıkmıyor. Kendileri içerideler. Sıcaktan çünkü. Bak horoza bak, yan yan geliyor bak. Isıracak beni aklı sıra. Seni yerim seni. Hı, bakın. Çok fena. Evet, çok da kızdırmayalım onu şimdi.